Merhaba. Bugün sizlerle birlikte Blackpink dergisi aldım ve Blackpink dergisi açıyorum. Evet, bir dakika. <laughs> Şu an çok mutluyum. Çünkü hiçbir yerde Blackpink dergisi bulamıyordum. Nereden bulabileceğinizi söylüyorum. Thorium'da beş M Migros'tan alabilirsiniz. Hatta normalde Migros'larda çoğunlukla Blackpink hariç başka dergiler bulunur. Fakat beş M Migros'ta daha çok Blackpink vardı garip bir şekilde. İki çeşit vardı yani. Şu an kaç çeşit vermiyorum. Bunun içindekiler daha kullanışlıydı. Ben de bunu aldım. E, dört dev poster veriyor ve otuz altı normal poster veriyor. Zaten arkadan bayağı tanıtımları görebiliyoruz. Ben şimdi makas getirip açacağım. Makas getirdim ama baktım açma yeri var sanırım şurada. Gerek duymadım. Aa, olmuyor. Ha, oldu. Birazcık buradan kesmem gerekiyor. Evet, bir dakika ben bunu açayım. Ay, az önce bir açtım, içindeki her şey fırladı. Hemen geri topladım. Sıkıntı yok. Hemen ilk sayfadan başlayalım. İlk sayfamız sanırım sticker olacak. Evet. altmış iki sticker varmış söylenene göre. Yani şimdi bazı şeyler anladım da şunlar ne alaka? Yani <laughs> I love K-pop. I love Blackpink. Ay bak. Aa, bunlar adaletli yapmışlar. dört tane Rose, dört tane Lisa, dört tane Jennie, dört tane Jisoo. Çok, şu çok tatlı. Havalı fotoğraflar daha çok var. Jennie'ne, Jennie'ye tatlı fotoğraf bulamamışlar ama kesinlikle linçleme değil. Ya Jennie'ye neden tatlı fotoğraf koymuşlar? Şu da pek tatlı durmuyor bence yani. Normal güzel dursun diye gülümseme fotoğrafı yani. O Lisa'nın bu fotoğrafına bayılıyorum da. Çok tatlı. Ro Rose'ninkine bakalım. Rose'ninki şu çok tatlı. Onun harici bence şu hariç bir de hepsi havalı bence. Aa bakın Blackpink küpü falan var. Burada üyelerin anime hali demeyeyim de animasyonlaşmış hali. Bu da e, karakter hali. Bunlar ne alaka hiçbir fikrim yok. Yeah. <laughs> Blink. Ve zaten gördüğünüz gibi imzaları. He, bunlar photocard. Jisoo. Ay yok, Lisa. Arkadaşlar bunu yapanı yemin ederim tebrik ediyorum. Lisa'nın arkasına Jisoo yazmışlar. Jisoo'nun imzasını koymuşlar. Ha, yo Lisa, tam tam yanlış anlamışım. Tam tam korktum bir an, neden? Ay benim arkadaşım Blackpink dergisi almıştı. E, Lisa'nın arkasın Lisa'nın arkasında e, yani böyle fotokartların arkasında Lisa'nın arkasında Stray Kids yazıyordu. <laughs> Normal, çok anlatılacak bir şey yok burada.
Yine burada fotokartlar var. Bayağı fazla. Heh, bunlar da kapı süsü. Kapı süsü, ayraç, not. Aa, not şeysi var. Aa, bunların arkalarına not yazabiliyoruz. Çok iyi. Tamam. Bu da kapı süsü. Şöyle. Hangisi? Ee, bu dört dev poster sanırım. Bu. Bu. Yok, bunlar değil. Bunlar normal poster. Bunlar falan dev poster. En son dev posterleri açacağım. Bunlar da normal posterler. Burada da normal dergilerimiz var. Bir de sorularımız olması gerekecekti. Test de olması gerekiyor içinde. Aa, bakın kelimeleri var. Sözleri var daha doğrusu. Hemen Jisoo'dan, yok, Jisoo ve Rose'ninkinden başlayalım. Bugün bu, bugün bu gece ben zehirli bir çiçeğim. Ruhunu aldıktan sonra bak bize ne yaptırdım? Bir ateş seni yavaş yavaş uyutacak. O çok güzel. O acımasız acıyı böyle ge- getiriyorum. Lisa. Bu o pembe zehir. Bu o pembe zehir. Bu o pembe zehir. Onları al, onları al, onları al. Doğruca kubbene. Ho wo wo wo. Doğruca kubbene. Ah ah. This stop pink venom. This stop pink venom. This stop pink venom. Get him, get him, get him. Ay, ne oluyor? İdi pati bak oh shot, oh shit, come and keep me off, you need your light, come so rock and roll, or come and keep me off, need you just stop, drop, I bring the feeling like this. Ra-ta-ta-ta, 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 ra-ta-ta, Shrek, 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 don't lie. Tamam. Testlerimiz de olması gerekiyor. Püh, yok ya, benim geçtiğim sayfalar. Bu ne alaka Stranger? Film falan öneriyor. Blackpink Style. Jennie. Siyah, be, Jennie siyah, beyaz, gri renklerden oluşan Jennie'nin tarzında pantolon başrolde gri kumaş pantolon yüksek belli ve pileli modeli ile şık ve rahat görünüş sağlıyor. <laughs> Lisa'nın en sevdiği renk sarı olduğu için zaten. Ben nerelere geçmişim be. Aa, bak ben bunu görmüştüm arkada tanıtımda. Lisa. Sorular nerede? Kazıklandık. <laughs> Mesela bakın şunların arkası beyaz. Bunların arkasından mesaj gönderebiliyoruz. Hadi gelin dev posterleri açalım. Dev posterler gerçekten bayağı bir devmiş. Ayağa kalkmama rağmen tam gösteremiyorum. Şu şekil oluyor ama ters görüyorsunuz sanırım. Yani acayip derecede büyükler. Yoksa yani asardım bir yere de yani sığmaz. Ama çok güzel kesinlikle. Diğerini açalım. Az önce küçük bir kaza sonucu dolayı e, posterin bir kısmını çok azıcık yırttım. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Şurada bak. <laughs> Neyse. Ay dört tane de poster var. Açmaya korkuyorum. Açmayacağım. Hayır. Yine yırtmak istemiyorum. Zaten bunun içindekiler en güzelleri. Hiç yırtma şeyine falan girmeyeyim. Mesela bunu fazla. Yo. Bu mu küçük? Ben mi şey yanlış yaptım yoksa? <laughs> Neyse ya. Bunlar da böyle posterler. Ay, dev posterler. Hemen şuradan birkaç fotokart şey yapayım. Belki bunlarla çekiliş yapabilirim, söyleyeyim. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Ben bunları şimdi fotoğraflarını çeker ekran fotoğrafı yaparım. <laughs> Bir tane hemen fotoğraf çıkaralım. Jisoo çıkaracağım. Jisoo çıkarmam gerekirse <laughs> şuradan bir tane seçelim. Hemen seçiyorum. Şu. Şu şu şu. Biraz zor olsa da çıkardım. Ee, biraz zor olsa da çıkardım. Çekiliş yapmayı planlıyorum. Yani şanslı olan. Ee, şar- büyük ihtimalle kimse katılmayacak çekilişime. Ee, o yani şart koyarsam da koymasam da bence kimse katılmayacak. O yüzden hiç şart koymuyorum bile. İsteyenler yazabilir ve üye isimleri yazsın. Kazanırsan yani kazanı mesela Lisa yaz de, diyelim ki Lisa yazdın. Sen Lisa yazan kişi çıktı. Ona buradan bir tane Lisa fotokartı göster. Rastgele bir Lisa fotokartı vereceğim. Öyle bir şey. Bye bye.